Kıymetli ve değerli müminler, gerek mallarını ve gerekse ilimlerini ve makamlarını iman ve İslam yolundan sapıtmak ve saptırmak için kullanan insanların hallerine, riya ve gösteriş ehline dikkat çekmek istiyorum. Kıymetli Müslümanlar, şeytanlaşmış insanlar, şeytanlaşmış insanlar çok önemli. Gösteriş ve riya ile halkı aldatırlar. Bu insanlar ile şeytanlar arasında bir tanışıklık vardır. Okuduğum ayeti celilenin anlamı şudur. Allah Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor. İşte biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını musallat kıldık. Demek ki şeytan sadece cinlerden olmuyor. Bazı insanlar da insanlıktan çıkıyor, riya ve gösterişleri sebebiyle, kötü ahlakları sebebiyle şeytan oluyor. İşte bu şeytanlar, yani insandan olan şeytanlar, yani bu iblisler, yürüyen iblisler, yani aramızda dolaşıp da bizimle konuşan bu kuyruklu şeytanlar, En'am suresindeki geçen 112. ayet, bakın okuyun. Bu şeytanlar birbirine, yani Müslümanlara ve kendi dostlarına da aldatıcı ve yaldızlı sözler ile fısıldarlar. Yani ne yaparlar? Müslümanları tuzağa çekmek için onları ufak ufak yemlerler. Televizyonlarda insanın kendi bedenini teşhir etmenin ne kadar elzem bir şey olduğunu ortaya koyarlar. Halbuki bir mümini, bir mümin kadını iman etmemiş bir bayandan ayıran şey tesettürüdür. Çünkü iman etmeyen kadının tesettüre girmesi farz değildir. Peygamberimiz zamanında iman etmeyen kadınlar çıplak gezebiliyor idi. Saçları açık, hatta göğüsleri bile açık gezebiliyor idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onların illa çarşafa gir demiyor idi. Ama bir Müslüman kadın iffet sahibidir. İnanmayan kadın isterse çıplak geçsin, hiç önemli değil. Serbest. Ama inanan mümine bir kadın, adı Ayşe olan anamızın adı, adı Fatma olan anamızın adı, adı Hatice olan anamızın adı, çıplak gezmemelidir. Çünkü o taşıdığı isme layık olmak zorundadır. Bizler de öyle yani. Adı Ali olan, Osman olan, Ebu Bekir olan, adı Mehmet olan, Muhammed olan gidip faiz Almamalıdır. Taşıdığı isme ne olmalıdır? Layık olmalıdır. Mümin kendi izzetini, kendi şerefini, ben Muhammed'in ismini taşıyorum, onun ümmetiyim diyerek dilindeki çirkinliği, gözündeki hayasızlığı ne yapmalıdır? Dizginlemelidir. İşte bu kuyruklu insan şeytanlar bizim bu hakikati fark etmemizin önüne geçmek için yaldızlı kelimeler, yaldızlı programlar, yaldızlı derken yıldızlı, açılışı böyle yıldızlarla olan programlar ile Müslümanları aldatıyorlar. Aldanmayınız. Bunların hepsi cehennem yakıtı olacak. Bugün vücutlarını teşhir edenler, bugün kendilerini olmadığı şekilde dindarmış gibi gösterenler, domuz eti yemiyorum diyenler ama kul hakkı yiyenler yarın cehennemin yakıtı olacaktır. Emin olun bana, kul hakkı yemek domuz eti yemekten daha çirkindir. Çünkü sen kul hakkı yiyerek toplumu ifsad etmişsin ama keşke domuz eti yeseydin, orada sadece kendini ifsad etmiş olurdu. Kıymetli Müslümanlar. İkisi de çirkindir ama kul hakkı yemek, yalan konuşmak, faiz yemek, müminler arasında birbirlerine gönül koyacak sözleri yaymak, hele fuhşiyatı yaymak, Allah'ın lanet ettiği çirkin bir davranıştır. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Evet. Nice insanlar vardır ki, siz bunları çok iyi biliyorsunuz. Siz hepiniz insan sarrafısınız. Adamın yüzüne bakarsınız, o adam nedir? Tanırsınız. Kimse hesap ayağını yapmasın. Hocam ben tanıyamadım, aldatıldım, öyle mi? Ama 5 kuruşun hesabını sormayı biliyorsun. Hiç orada aldatılmıyorsun. Kimse saf değil. Saf numarası yapanlar var ama işine geldiği için öyle yapıyor. Herkes uyanık ama ortada uyumuş numarası yapanlar var. Herkes her şeyin farkında, helalinde farkında, haramında farkında. Nice insanlar vardır ki bunlar sanki biz şeytana düşmanız da Yüce Allah'a dostmuşuz gibi görünürler. Zannedersin ki yanına vardı mı kul hakkından konuşur, cömertlikten konuşur, veradan konuşur, zühtten konuşur. Allah Allah! Dersin ki ya bu adam demek ki Hz. Muhammed'in huzuruna gitmiş, tam adam olmuş, söz vermiş, hacca gitmiş, artık bu adam dosdoğru olmuş. Bundan zarar gelmez gözükür. Dindarlık ve takva elbisesine bürünerek saçına sakalına uzatır, başına da benim gibi cübbe geçirir hoca gibi, varır insanların arasına halkı aldatır.
Halkın çoğu da işlerine geldiği için bunlara uyar. Yoksa onun yanlış yolda olduğunu halk biliyor. Sabah programında cuma günü başı açık, diz kapaklarına kadar mini etek giymiş bir kadının karşısında cuma duası yapılıp da kadının başörtüsünü örtmeyip tesettüre girmeyip de izlenildiğinin yanlış, hocam bu yanlış olduğunu biz bilmiyorduk diyen varsa kaldırsın. Hepiniz biliyorsunuz. Herkes her şeyin farkında. Bu yanlış ve günah. Ama işinize geldiği için benim zamanım zararıma değil, bana dokunmuyor dediğiniz için halk da bu insanlara uyar. Varınca önüne ceketini ilikler, elini de böyle kavuşturur. Sayın büyüğümüz hoş geldiniz diye tazim ve ikram eder. Bir Allah dostu gelse bir sandalye vermez oturması için. Allah'a yakın bir kul gelse hatır etmez. Ama böyle bir münkür münafık gelse kapıda karşılar. Efendim hoş geldiniz. Açılışımıza lütfeylediniz. Sizin sayenizde açacağım bakkal daha fazla duyuracak. İşte falanca gelmiş, falanca hoca gelmiş, falanca meşhur buraya gelmiş, buradan alışveriş yapmış. Efendim bir de resim çekilelim, bizim kebaptan yemişsin, şöyle bir de asalım diye, teşhir edeyim diye dört dolanırsınız. Ancak Allah nuru ile bakanlar bu hali bilirler. Ortada bir tiyatro var belli. Sözümü bitiriyorum kıymetli Müslümanlar. Sizler bu işi biliyorsunuz. Bir başka cihetten de değerli müminler, insanın sahip olduğu ilim ve ameli bazen gösteriş ve riyayı perdeler. Tabi bazı dindar insanlar da vardır ki sahip oldukları ilim ve amelle ahiretlerini kurtaracaklarını zannederler. Kul hakkı yemekten, yalan söylemekten vazgeçmezler. Yanlış kimselerle dost olmaktan vazgeçmezler. Ne namazı bırakırlar ne de fuhşiyatı bırakırlar. Bu kimseleri gösteriş ve riyaları perdelenir. Böylece kişi salih ve iyi bir kimse olduğu vehmine kapılır. Ancak kalbindeki ihlası yok olur. Böylece de Allah korusun ahiretini mahveder. Ela inne.